Instagram'da içerik üretiyoruz da elimdeki çantanın içinde ne olduğunu bilmeden 1 TL'ye satın alır mısın?
Hayır.
Neden? Sen alın ne? Elimdeki yukarıyı çek. Elimdeki çantanın içinde ne olduğunu bilmeden 1 TL'ye satın alın mı?
1 TL mi?
He. Tamam. He, sadece 1 TL. Tamam. İstersen aşağı gel. Vaktin varsa.
Ben sana şimdi 1 TL mi vereceğim?
He, 1 TL vereceğim.
Elindeki de benim mi olacak?
Aynen öyle. Tamam, bir gel istersen. Ama seveceğinizden eminim sanki.
Ya kesin tatlıdır o zaman.
<laughs>
%100 tatlıdır o zaman.
İnşallah tatlıdır abi.
İnşallah.
Şimdi tekrar ben sana sorayım. Buradan bir şey düşmez değil mi? Elimdeki çantanın içinde ne olduğunu bilmeden 1 TL satın alır mısın?
Alayım. Sorun değil.
Tamam, ver 1 TL.
5 TL.
Tamam, alıyor musun 5 TL?
Alayım.
Tamam. Şöyle bir bak. İçinde ne var?
Kedi mi? Hayvan mı?
Yok yok. Bir de kameraya göster içinde ne olduğunu. Şöyle yere koy istersen, yırtılmasın poşet. 1 TL eder mi?
Eder, fazlası eder. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek. Kolay gelsin. İnşallah almamışsınızdır kola.
Sağ olasın da.
Daha almadınız değil mi?
Yok, almadık, yok.
İyi o zaman ben getirdim. Daha iyi oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.